O'na havale edilir o saatin bilgisi. Ne bir ürün çıkar tomurcuklarından, ne bir dişi hamile kalır ve doğurur O'nun bilgisi olmadan. O gün ünlenir onlara, nerede benim ortaklarım diye. Derler, arz ederiz sana, hiç kimse yok içimizden onları burada gören. Terk edip gittiler onları, önceden yalvardıkları şeyler ve anladılar olmadığını, kendilerine kaçacak bir yer. Usanmaz insan hayra dua etmekten. Eğer dokunursa ona bir şer, hemen ümidi keser ve yeise düşer. Eğer tattırırsak ona bir rahmet katımızdan, ona dokunan bir zarardan sonra şöyle der utanmadan: bu benim hakkım ve sanmıyorum kıyametin kopacağını. Döneceksem de Tanrıma, vardır bana mutlaka daha güzeli O'nun katında. Haber vereceğiz mutlaka yaptıklarını inkârcılara ve tattıracağız mutlaka ağır azabı onlara. Her ne zaman bir nimet versek insana, yüz çevirir ve uzaklaşır ve her ne zamanda dokunursa bir şer ona, hemen dalar derin dualara. De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer bu kitap Allah'ın katındansa ve siz onu inkar ediyorsanız, kim olabilir derin daha düşenden bu sapıklığa? Göstereceğiz mucizelerimizi onlara, evrenin uçsuz bucaksız ufuklarında ve kendi canlarında. Sonunda iyice belli olacak onlara bu kitabın doğru olduğu. Yetmez mi bu durumda sana onun her şeye şahit olduğu? Bakın dikkatle, içindedirler onlar derin bir şüphenin, tanrılarına kavuşma meselesinde. Ama yine bakın dikkatle, çünkü her şey onun bilgisi dahilinde. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.